Tamam, söyledim. Çöp, tekerlek, Araba.
Hey. Tekerlekte bastım bir yanda, araba altında, herkes bir yanda, çöpler her tarafta doluştu. Ben ise yaptım durmadan hip hop'lan. Kaptamda vardı bir şeyler de bir taktım gene paradan, alıyorum paraları her zaman locadan gocadan, geçilmiyor önümüz hiçbir zaman yine yoktan. Var ettim ben biyim gibi her gün geçiyorum tramvayın önünden, aç karnına köpeklerden beslendim ben geldim dipten.
Tramvay.
Ya gözlük, şapka, VVS kolye, Gucci Prada'yı taktım kendime çünkü hissettim bunu kendimce. Tek başımaydım, gezdim sokakta. Onlar konuştu, bense tanıştım hip hop'la. Yaptım her şeyi kendi başıma, çetemle gezdim sokakta. Kafanı kaldır ve bir yanda bak yine çalıyor telefonlar kocaman.
Telefon.
Kendine gelirsin bir yanda düşersin her şeyi tanrım bir rüya uyan. Uyan, uyan tanrım bu bir rüya uyan, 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 uyan. Ya geçirdim altıma bol bir pantolon, kafamda kep ve sokakta bir trap ya yapıyorum her gün çöplerin başında, havada şapka yine akıyordu hep. Gözlükler peşimde her gün, polisler peşimde, bense sikik sistemin içindeyim ve korkmadım hiçbir zaman kendimde. Getirdim bir yanda kolye bir ceket, her gün manita manita içinde sikerken kendimi bir yanda gördüm ve skürt skürt etti bir şeyler. Bir yanda çalıyor bir yanda, bir yanda arkada çalıyor ritim ve üstünde oynarken kendime dedim ki dostum olacak bir günde elbette. Elbette olacak, piyango tutmadı bana. Kendim aradım sokakta her bir gün altı yaşadım. Para ve nakiti katlamak için bu hayatta yaşa. Yaşa çünkü gerekli lazım bir nakit para. Keşi keşi at gene yaptım kenara atın pranga. Prangalı hislerime düşüyorum bir yanda ve geliyorum ortamın içindeyim. Bırakmam hiçbir zaman bu yılları eskitemem içindeyim. Hiçbir zaman zenci gibi kurakma kuratlar kuratlar zencilerle tur atma. Her gün alıyorum altıma bir Glock ama nerede oğlum dokuz kutular beni tutmadı hiçbir zaman bir ritimler fırak Fırat gibi prangalara gene tekerimin altındasın eziliyor lan gene paralar akıyordu gökyüzünde taralar taralar mermiyi ortadadık taralar. Ah yeter zenci bu kadar. Nefesim kesildi, sen devam et.
Bravo Zenci.
Helal olsun.
Bu adam bu işi yapıyor amına koyayım.
Bu adam bu işi yapıyor amına
Sen
Damn nigga.
koyayım.
harbiden yapıyorsun.
Bir şey diyeceğim. Az önce bizim şey vardı ya.
Oğlum. Ne zencim?
İkili girdiğimiz. Ben başladım, sen devam ettin.
Sağ ol zencim. Hı hı.
Onu ben paylaşsam bozar mı?
Niye bozsun zenci, paylaş amına koyayım. Ama polis olduğumu söyleme.
Yo yo, söyleme.
<laughs> Amına koyayım ben miyim zenci sen misin zenci? Senin freestyle atman lazım, benim dinlemem lazım ya.